Şunu 1000 kere ben açıklamak zorunda kaldım herkese. Abi vallahi bak para kazanmak istemiyorum. Tek derdim işte yazılımcı olmak. Arkadaşlar para kazanmak derdiniz olmalı. Fakat herkese merhaba arkadaşlar. Kodcu Herif'in yeni bir videosuyla karşınızdayım. Şu ara çok sık video atıyorum. Bunun başlıca nedeni işlerimizin yoğunluğunun azalmış olması hem de kendime birazcık vakit ayırmam. Bu süreç çerçevesinde de uzun zamandır yapmak isteyip de yapamadığım şeyleri yapmaya çalışıyorum. Bunlardan biri de uzun zamandır Kodcu Herif'e gelen soruları video ile cevaplamaktı. Kodcu Herif'in önemli bir parçası olan soru cevap sistemini 6-7 ay kadar önce ilgilenememem nedeniyle kapatmak zorunda kalmıştım. Bu nedenle son bir yıldır gelen soruları bu videoda 4-5 tane kadarını cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda da son bir yılda gelen sorulardan 4-5 tanesini cevaplayarak böyle birkaç tane video çekmeyi planlıyorum. O sorular tamamen bittikten sonra artık belki duruma göre yeni sorular almaya yönelik bir sistem kurabiliriz. 1 Ocak 2021 tarihi itibariyle bugünümüze kadar gelen soruları sırasıyla cevaplamaya çalışacağım. Tabii ki gelen her soruyu cevaplayamayacağım. Çünkü aralarında bazı arkadaşlar bizim ödevimizi yapabilir misin abi? Ben sana bir tane kod göndersem onu inceleyebilir misin abi gibi sorular da geliyor. Aslında bunlar sorudan ziyade talep. Fakat arkadaşlar yani şu anda hali hazırda yaptığımız bir iş olduğu için şu anda video çekmek bile bizim iş yükümüzü ciddi oranda arttırıyor. Bir projedeki bir kodla alakalı soruyu veyahut da bir ödevi benim yapmam beklenmesi birazcık abes açık konuşmak gerekirse. O nedenle böyle soruların sorulmamasını rica ettiğim gibi böyle soruları da cevaplamayacağımı belirtmemde fayda var. Hızlı bir şekilde ilk gelen sorulardan bir tanesine göz fırlatalım. Merhaba, 4-5 aydır YouTube kanalıma paralel olarak bir web sitesi kurdum ve düzenli olarak özgün içerikler, öğrenciler için şarkı notası, görselleri üretiyorum ve bunları kendi sitemde yayınlıyorum. Ancak başka sitelerde kendi oluşturduğum görsellerimi görüyorum. Yani benden kopyala yapıştır yaparak kendi sitelerine koyuyorlar. Bu durumda nasıl bir çözüm bulabilirim? Şimdi arkadaşlar öncelikle bu durum telif hakkı grubuna giriyor. Yani sizin üretmiş olduğunuz bir içerik bir başkası tarafından sizin izniniz olmadan kullanılıyorsa bu telif hakkı ihlaline giriyor. Bizim de mesela Kodcu Herif'te yazdığımız yüzlerce makale var. Bu makalelerin bizden izin alınmadan başka internet sitelerinde kullanıldığını görüyorum ben. Hatta bazı sitelerde yayınlanıyor. Kendileri yazmış gibi bizim makalelerimizi kendi internet sitelerinde kendileri yazmış gibi yayınlıyorlar. Hatta altlarına da çok güzel yorumlar geldiğini görüyorum. Abi eline sağlık, çok güzel yazmışsın. Abi çok faydalandım falan gibi.
O site sahibine veyahut da o forumda paylaşılan kullanıcı hesabına çok güzel yorumlar aldıkları oluyor. Ben bunların hiçbirine takılmıyorum açıkçası. Yani hiçbirine gidip de bu benim makalem, kaldır makalemi, işte bundan sen herhangi bir şekilde kazanç elde edemezsin, yoksa giderim seni mahkemeye veririm, kaldır makalemi şeklinde herhangi hiç kimseye bu zamana kadar böyle bir talepte de bulunmadım, yazı da yazmadım. Yani Kodcu Herif'teki makaleleri tabii ki emeğe saygı duyarak en azından bu makale Kodcu Herif tarafından yazılmıştır, kodcuherif.com'a aittir tarzında bir ibare yer alırsa buna da memnun olurum. Yani şunu da demek istemiyorum kimseye. Alın benim makalelerimi istediğiniz gibi kendi yazdığınız makaleymiş gibi paylaşın demek istemiyorum. Ama en azından bir emeğe saygı duyulması gerektiği taraftarıyım ben. Yasalar çerçevesinde de siz bu emek hırsızlığı diye tabir edebileceğimiz olaydan hak talep edebilirsiniz. Öncelikli olarak yasalarda şöyle bir şey vardır. Uyar kaldır sistemi diye. Yani siz gidersiniz o site sahibine, dersiniz ki bak kardeşim bu içerik bana ait, bu eser bana ait. Sen bunu 3 gün içerisinde kaldır. Kaldırmazsan ben yasal yollara başvuracağım şeklinde uyarıda bulunabilirsiniz. Ardından o kişi 3 gün içerisinde bu eseri kaldırmadığı takdirde mahkeme yoluna başvurup bundan telif hakkı talep edebilirsiniz. Öncelikli olarak bu uzlaştırmaya sevk edilir. Uzlaştırmada siz dersiniz ki farz-ı misal ben bu eser nedeniyle işte 20 bin lira talep ediyorum diyebilirsiniz. Karşı tarafta yok ben 10 bin lira verebilirim diyebilir. Siz de dersiniz ki işte yok 10 bin lira olmaz, 15 bin liraya anlaşalım biz dersiniz. Karşı taraf der ki ya 13 bin liraya el sıkışalım diyebilir. Bu şekilde 13 bin liraya da anlaşmanız neticesinde karşı taraftan 13 bin lira alabilirsiniz. Yani tabii bu kesin veyahut da kolay bir süreç değil. Gidiyorsunuz mesela mahkemeye başvuruyorsunuz. Öncelikle bir avukat tutuyorsunuz. Avukatlık ücreti ödüyorsunuz vesaire. Karşı taraftan herhangi bir şekilde anlaşamadığınızda bu iş mahkemeye gidiyor. Mahkemede de bir dava görülüyor. Bu davalar da hemen bir iki gün içerisinde veyahut da bir iki ay içerisinde sonuçlanmıyor. Aylar yıllar sürüyor. Bu aylar yıllar çerçevesinde de gene siz bir avukatlık ücreti ödüyorsunuz. Davanın sonunda kazanıp kazanmayacağınız da ayrı bir mevzu. Kazanamazsınız hem karşı tarafın avukatlık ücretini ödüyorsunuz hem kendi avukatlık ücretini ödüyorsunuz. Vesaire vesaire, yani yasal çok ciddi ve uzun bir süreç var. Bu tarz işlerle de kimseler uğraşmak istemediği için açıkçası ya Allah'ından bulsun tarzında geçiştirebiliyorlar. Yani ben şu anda farz misal bugün onlarca kişiye dava açabilirim. Benim makalemi benden izinsiz bir şekilde kendi internet sitende kullanıyorsun tarzında bir dava açma hakkım var. Ama bu işte ciddi bir şekilde uğraşmak gerekiyor. Şunu da tasvip etmiyorum, yani bilgilerin herkes tarafından ücretsiz olarak kullanılabilmesi taraftarıyım. Fakat aynı zamanda da emeğe saygı duyulması taraftarıyım. O nedenle ilk etapta karşı tarafın bir uyarılması gerektiğini düşünüyorum. Uyarınızı dikkate almıyorsa da ve siz gerçekten bu eserinizin kullanılmasını istemiyorsanız da dava açabilirsiniz. Böyle bir hakkınız veyahut da seçeneğiniz mevcut. Bir diğer soru maşallahlık bir soru.
Yani bayağı bir uzun uzadıya okuyacağız. Merhaba hocam, sürekli sitenizi gezdim. Yazılımcılıkta gerekenler, özellikle diploma konuları vesaire hepsini okudum. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Size sormak istediğim asıl soru şu olacak. Küçüklüğümdendir bilgisayarla içli dışlıyım ve yazılım vesaire sürekli takip ediyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Ancak üniversite için bilgisayar yazılım alanına yönelmedim. Lisans olarak finans mezunuyum. 4 yıllık bitirdim, 23 yaşındayım. Yani bitirdiğim alanı da çok seviyorum. Şimdi tekrardan acaba bilgisayar programcılığı veya yazılım mühendisliği gibi bölümleri bitirmeli miyim bu işlere karışabilmek için? Sizin bahsettiğiniz şirketlerde çalışabilmek için. Yani bilgisayar programcı alanını en azından kısa sürede halledip aradan çıkarabilirim ancak mühendislik için uzun bir süre gerekiyor. Yine de kaynak ayırıp yapabilirim diye düşünüyorum ancak hali hazırda bir lisans mezunu olduğum için kafam da karışmadı değil. Kendimi geliştirmeye devam edip sıfırdan mühendisliğe başlasam mı? Yoksa finans alanının yanına bir ön lisans programcılık eklemem yeterli olacak mıdır? Bu arada derdim kesinlikle para değil, onu belirteyim hocam. Çocukluk aşkı. Şimdiden teşekkürler. Bir de bu konulara ek olarak biz finans okurken bu alanda mezun Python bilen kişilere ihtiyaç varmış deniyordu. Ancak ben hiçbir finans kurum şirketin bu tarz bir arayışta olduğunu göremedim maalesef. Yani adam yazılımcı alacakken neden Python bilen finans uzmanı ile uğraşsın, orasını kavrayamadım. Tekrar teşekkürler, kolaylıklar. Şimdi soruyu bir toparlamam lazım açıkçası. Şimdi çocukluğundan beri hem yazılım ve bilgisayar işlerini seviyorsun hem de okuduğun finans bölümünü seviyorsun. Zaten sonunda da belirttiğin gibi kafan bir karışmış anladığım kadarıyla. Derdin şu anda para değil ama para olacak yani illa. Ben gerçi makalelerimde sürekli diyorum işte amacınız para kazanmak değil, işinizi iyi yapabilmek olmalı. Çünkü şunu 1000 kere ben açıklamak zorunda kaldım herkese. Abi vallahi bak para kazanmak istemiyorum. Tek derdim işte yazılımcı olmak. Arkadaşlar para kazanmak derdiniz olmalı. Fakat ana amaç para kazanmak olunca bir süre sonra ulan para için bu iş yapılmaz diyerek yazılımdan vazgeçme ihtimaliniz artıyor. O yüzden ana amaç ortaya güzel bir iş koyabilmek, güzel bir yazılımcı olabilmek, iyi bir yazılımcı olabilmek olması durumunda zaten para arkasından gelir. Yoksa parayı hayatınızdan çıkartın, kesinlikle para kazanmayın veyahut da para kazanmaya çalışmayın gibi bir şey söylemem söz konusu değil. Soru uzun olduğu için biraz karışık cevaplamak durumunda kalıyorum. Bir de şunu söylemiş arkadaş sorusunda, işte finans sektöründe yazılım bilen bir finansçı arıyorlar mı? Ben böyle bir şey görmedim demiş arkadaş. Fakat şöyle düşünecek olursak ben mesela bir finans firmasının sahibiyim.
Ve firmama yönelik bir yazılım projesi yapılmasını istiyorum. Haliyle bu durumda finans bilen bir yazılımcı ararım açıkçası. Son dönemde de zaten finans iş dünyasında son derece öneme sahip olduğu için ve yazılım sektöründe de ciddi bir gelişme meydana geldiği için pek çok finans sektörü kendi bünyesinde yazılım projeleri üretmek durumunda kalıyor. Çeşitli çözümler üretmeye çalışıyorlar yazılımla alakalı. Gerek kendi işleyişlerini daha kolaylaştırabilmek, gerek de müşterilerine çeşitli imkanlar sunabilmek için. Hele ki Bitcoin ve kripto paraların özellikle çıkışa geçtiği şu dönemde finans şirketlerinin yazılıma olan ilgisi iyice arttı diyebilirim. O nedenle yazılım bilen bir finansçı olmak aslında saçma bir çaba değil. Bir diğer soruya göz fırlatacak olursak, merhaba, benim sorum şöyle: araştırmalarıma göre akıllı telefon ile kod derleme programları var fakat benim anlayamadığım bu uygulamalar ile hangi diller ile çalışılabilir? Örneğin web sitesi kodlanabilir mi ve tasarım nasıl yapılabilir? Yanıtınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi bu sorunun cevabı iki ucu boklu değnek. Çünkü hem telefondan kodlama yapabilirsiniz, tasarım yapabilirsiniz demek de mantıklı değil. Hem de yok yapamazsınız demek de mantıklı değil. Fakat arkadaşlar yani ben telefondan hiç kodlama yapmaya çalışmadığım için sadece bilgisayardan kodlama yapmış biri olarak ve bilgisayardan bile yapılan kodlamaların ne kadar kolay olmadığını bilen biri olarak telefondan kodlama yapmaya çalışmanın hiçbir şekilde mantığını kafamda oluşturamıyorum. Yani çünkü bilgisayar ortamında geniş bir ekran, işte klavye vesairelerle bir tane noktalı virgülden bile sıkıntılar yaşıyorsunuz. Telefonda dokunmatik ekranda yüzlerce binlerce satırlık kodları nasıl yazabileceğinizi açıkçası ben kafamda bir türlü oturtamıyorum. Yani bir de küçücük ekrandan bahsediyoruz burada. Yani iki satır bir yazıyı bile telefonda WhatsApp'tan yazmaktan sıkılıyorum. O yüzden WhatsApp Web'i kullanıyorum ağırlıklı olarak. Ha zaten telefonda sürükle bırak şeklinde imkanlar ile bir web sitesi yapabileceğiniz uygulamalar vardır. Fakat bu zaten kodlama yapmanız anlamına gelmiyor. O nedenle telefonda kodlama yapma olayına çok kafa yormamanızı tavsiye ederim. Bir diğer soru, merhaba, C# öğrenmek istiyorum. Neredeyse bilgim yok. Kaynak veya online kurs önerisi yapabilir misiniz? Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar belki de yazılım alanında, yazılım dilleri arasında en fazla kaynağa sahip olan şey C#. Neden C#? Çünkü Microsoft tarafından geliştirilen bir yazılım dili. Neredeyse bilgisayarların %90'ından fazlasında Microsoft Windows kullanılıyor. Bunun yanı sıra üniversitelerde yazılım bölümlerinde ağırlıklı olarak C# anlatılıyor. Kursların pek çoğunda C# anlatılıyor. Dolayısıyla şu anda C# kaynağı bulmak aslında çok da zor bir şey değil. Yani şuradan gidip de bir C# kursu alın veyahut da şu siteden alın demem çok da mantıklı gelmez. Çünkü zaten C# öğrenme ile alakalı Google'da bir arayışa girdiğinizde çok kolay bir şekilde C# eğitimleri bulabilirsiniz. Udemy'ye de girdiğinizde zaten karşınıza bir dünya C# eğitimi çıkar. Bunun yanı sıra yanlış bilmiyorsam 1 milyon yazılımcı projesinde de C# eğitimleri mevcut. Yani öğrenmek istedikten ve araştırmak istedikten sonra kaynak bulamayacağınız bir yazılım dili değil. Son soruya göz fırlatıyoruz. Hocam merhaba, uzun süreçle araştırdım fakat ne yerli ne de yabancı kaynaklardan bir türlü kafamı aydınlatacak kaynak bulamadığım bir konu hakkında size danışmak istiyorum. Geçenlerde bir web sitesine acaba ne kadar trafik gidiyor diye merak ettim ve şöyle bir web sitesi buldum. Web sitesini sansürlüyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle düşündüm, acaba böyle bir web sitesi nasıl yapılıyor? Hangi dille yapılıyor? Araştırmaya başladım fakat bir türlü cevap bulamadım. Verileri nereden çekiyorlar, nasıl böyle sonuçlar veriyorlar diye. Örneğin başka bir web sitesi daha, Archive.org. Bunu yayınlayabiliriz çünkü herkes tarafından bilinen bir internet sitesi. Bu da web sitesinden silinen ya da değiştirilen seçenekleri gösteriyor. Bunları nasıl yapıyorlar? Derin bir konu gibi, bu konularda bizi aydınlatırsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar genel olarak bu tarz siteler, yani archive.org'tan bahsetmiyorum. Diğer web sitesinden bahsediyorum. İşte bir tane internet sitesinin adını yazdığınızda karşınıza işte bu kadar kişi ziyaret ediyordur bu siteyi. İşte şöyle bilmem neleri var, şöyle bilmem neleri var, şu tarz özellikleri var, işte şu kadar para kazanıyor falan tarzındaki siteler genelde çeşitli kaynaklardan derledikleri veriler ile tahminde bulunuyorlar. Yani ben mesela vakti zamanında Kodcu Herif'in ziyaretçisi 1000 civarı iken bu tarz sitelere baktığımda Kodcu Herif'in aylık gelirinin 1000 lira olduğunu söylüyordu. Böyle bir rakamı Kodcu Herif aylık olarak hiçbir zaman görmedi. Hatta yıllık olarak belki gördü veyahut da görmedi. Onu bile emin değilim yani. Çünkü o derece sallama bir rakam veriyorlar. O nedenle bu tarz sitelerin size sunmuş olduğu verilere çok fazla takılmayın. İşte bu kadar ziyaretçisi vardır, şu kadar ziyaretçisi var. Çünkü bir sitenin ne kadar ziyaretçiye sahip olduğuna dair net veriyi ancak o sitenin içerisinde bir kod olup o kodla da o verilerin çekilmesi vesilesiyle bir sitenin ziyaretçisi bilinebilir. Örneğin Google Analytics bunlardan biri. Adamların kodunu siteye ekliyorsunuz. Google'da siteyi ziyaret eden kişilerin IP'lerini toplayarak siteye o gün kaç kişi geldiğini size sunuyor veyahut da söylüyor veyahut da analiz ediyor vesaire vesaire. Yani siteye bir kod yerleştirilmesi lazım o sitenin net olarak ziyaretçisinin kaç olduğunu bilebilmek için. Onun haricindeki bütün unsurlar sadece tahminden ibarettir. Bunun yanı sıra açık verileri de toplarlar. Mesela Facebook'taki takipçi sayısı kaç, işte Twitter'daki takipçi sayısı kaç, Instagram'daki takipçi sayısı kaç vesaire gibi bu tarz verileri de toplarlar. Onlar gerçektir çünkü onlar herkese açık verilerdir. O yüzden bu tarz sitelerin size sunmuş olduğu verileri, ziyaretçi verilerine en azından çok da takılmayın. Archive.org'a gelecek olursak Archive.org bağımsız ve kar amacı gütmeyen bir tane web sitesi. Aynı Wikipedia gibi. Adamların çalışma mantığı şu. Siz farz misal bir tane siteye gidip de sağ tıklayıp farklı kaydet diyorsunuz ya.
Aynı mantıkla siteleri bu şekilde kendi veri tabanlarına kayıt ediyorlar. Site ne kadar aktif bir site ise o kadar sık aralıklarla kayıt ediyorlar. Site ne kadar az ziyaret edilen bir site ise veyahut da ne kadar az değişim meydana gelen bir site ise o kadar az sıklıkta kayıt ediyorlar. Siz de bu sayede 4-5 sene önce bir web sitenin nasıl göründüğünü 4-5 sene önceki kayıtlara bakarak görebiliyorsunuz. Kodlama diline gelecek olursak da bu herhangi bir kodlama diliyle de yapılabilir. Mesela PHP ile de yapılabilir, ASP.NET ile de yapılabilir. Yani bunun illaki şu kodlama diliyle yapılması gerekiyor tarzında bir durum da söz konusu değil. Ortada çok muazzam bir sır veyahut da üst düzey bir kodlama dili vesaire de yok yani. Hatta bu tarz analiz sitelerinden bahsedecek olursak işte archive.org'dan bahsetmiyorum. İlk web sitesi örneğinden bahsediyorum. İşte ziyaretçi sayısının kaç olduğunu tahmin eden sitelerden bahsediyorum. Bu tarz hazır web siteleri de bulabilirsiniz. Hazır scriptler bulabilirsiniz. Yani gidip de onları indirip 5 dakikada siz de bu tarz bir web sitesine sahip olabilirsiniz. Belirlediğim 5 tane soru bu şekildeydi. Umarım yararlı ve aydınlatıcı bir şekilde cevap vermişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.